Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi en sevdiğim göllerden birine geldim. Şu anda gördüğünüz gibi doğanın içindeyim, ormanların içindeyim. Gördüğünüz gibi harika bir yerdeyim. Arabayla buraya gelmek gerçekten çok zor oldu. Neden derseniz su bayağı yükseldiği için yolların bazı yerlerinde de su birikintisi olmuş. O yüzden zorlanarak geldim. Gördüğünüz gibi ormanın içinde şu şekilde göstermek istiyorum size. Hem orman videosu olacak arkadaşlar. Şu gördüğünüz ağaçların tam arkasına gitmek istiyorum. Nasıl gideceğimi de pek bilmiyorum. GoPro'mu da taktım. Büyük ihtimalle şu ağaçların arkasından gitmeye çalışacağım. Bulduğumuz yerlere de olta atma şansımız olacak. Gittiğim yerlerde de çok güzel yerler var. Oraları da size göstermek istiyorum. Şimdi sizlere şu geldiğim yeri göstermek istiyorum ilk başta. Yürümeye başlamadan önce arabamı kenara park ettim. Şöyle ormanın içinde gördüğünüz gibi sağlı sollu arkadaşlar. Ağaçlarla dolu. Büyük ihtimalle şurada az su görünüyor. Arka tarafta büyük yel var orada. Büyük ihtimalle şuradan patikadan gideceğim. İnşallah yol kapalı değildir. GoPro ile devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Yolumuz böyle. Şöyle oltamı elime almak istiyorum. Şöyle küçük bir tekerlekli çantam var. Onu da aldım. İnşallah yol kapalı değildir ya da su yükselip yolu almamıştır. Geçmemiz kolay olur. Çünkü karşıma ne çıkacağını bilmiyorum burada. Çok sessiz, insan yok. Gördüğünüz gibi ormanın içindeyim. Oy oy oy. Buradan nasıl geçeceğiz acaba? Şuradan nasıl geçeceğiz acaba? Evet. Çok dar gördüğünüz gibi. Çantamı kaldırıp buradan geçiyorum. Gördüğünüz gibi kısa patika yoldan. Evet, şu anda taşların üstü bayağı kaygan. Oo, burada yol yarısı kapalı. Buradan sahil gibi bir yere çıktık. Şöyle göstereyim sizlere. Buradan devam edeceğiz ama yol büyük ihtimalle kapalı. Kenardan bir çıkış yolu bulmam lazım. Evet, şuradan taşın üstünden çıkmak istiyorum. Elbet yolu bulacağız. Gerçekten çok dar. Çantayla beraber gidiş biraz zor oluyor. Ama ileride büyük ihtimalle açık yerler vardır diye düşünüyorum.
Survivor gibi aynı. <laughs> Geçtim. Geçtim. Asıl orman bu işte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar buraya zamanında gelmiş. Bir patika oluşmuş. Ama yine de eminim su yükseldikten sonra kimse buraya gelmemiştir. Evet, çantamı yere koydum, tekrar gidiyorum. Çok güzel bir yer. Hafif yel esiyor ama sol taraftan esiyor, sağ tarafta büyük ihtimalle yeli kesiyordur. Şu an karşıma ne çıkacak bilmiyorum arkadaşlar. Emin olun büyük ihtimalle burada hayvanlar da var. Evet, iki yol ayrımı. Solda bir yol gidiyor, sağda gidiyor. Bir sağ seçelim. Daha düzgün duruyor sağ taraf. Evet, hala gidiyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şurada hemen sizi durup sol tarafı göstermek istiyorum. Nasıl bir yer olduğunu. Şöyle açık bir yer var. Burayı nasıl gör biliyorum arkadaşlar. Kış olduğu zaman, göl buz tuttuğu zaman karşı taraftan yürüyerek buzun üstünden buraya geliyoruz ve burada mangal yakıyoruz. Burada da zaten daha önce gelmiş birileri ateş yakmışlar. Normalde şu anda ateş yakmak yasak ama yakan yakıyor sonuçta. Böyle açık bir yer var. Yer karşıdan esiyor. Ama ben sağ tarafa gitmek istiyorum. Evet, ağaç bile düşmüş. Evet, gördüğünüz gibi şöyle küçük bir yer daha var arkadaşlar. Sahil gibi aynı. Burada da mangallık yer var. iki üç sene önce yazın insanlar buraya gelip burada yüzüyorlardı arkadaşlar, sahil gibi. Ama suyun yükselmesiyle hem arabaların girmesi zor oluyor hem de yürümesi çok zor oluyor burada. O yüzden de zaten bu kadar ağaç olmuş. Normalde ben dört sene önce buraya geldiğim zaman bu kadar bir şey yoktu. Genelde de kışın geldiğim için Evet arkadaşlar, az kaldı. Çok güzel bir yere geldim. Çok güzel bir yere geldim. Sol taraf ne kadar fazla esiyorsa sağ tarafta yaprak kımıldamıyor. Evet. Mükemmel bir yerdeyim şu an. Şu an gerçekten harika bir yerdeyim. Burada bir durmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda asıl amacım olan yere geldim. Aslında daha da gitmek istiyorum birazdan. Buraya gelmişken sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sahil gibi bir yer burası. İnsanlar yazın buraya geliyor dediğim gibi. Burada tuvaletler var. Ya da kıyafet değiştirme yerleri var. Şöyle göstermek istiyorum. Etrafı da çöp kutuları var. Arkada da mangallık yerler var. Çok güzel bir yer. Bu da büyük ihtimalle olta atacağım yer olur. Çünkü şu anda yel esmiyor. Evet arkadaşlar, şu anda oltamı hazırladım. Şöyle göstereyim. Fladen'in Maximus iki yirmi yedi otuz atarlı Savage Gear'ın makarası var elimde. Ucunda da en sevdiğim şöyle Mepps var, üç numara. Bununla başlamak istiyorum. Neden derseniz ilk defa buraya geldiğim için, burada balık tutacağım için silikon kullanmak istemiyorum. Takılması çok mümkün çünkü. Çok durgun bir su var. Sahil gibi, büyük ihtimalle toprak altı ya da ileri taş da olabilir. İlk atışımı yaptım. Eğer burada çıkmazsa tam böyle burun var. Buruna gitmek istiyorum. Evet. Hadi canım be. Hadi canım be. Evet. Büyük ihtimalle tatlı su levreğiydi be. Var demek ki. Çünkü arkadaşlar yerli olduğu zaman siz olun. Böyle sakin bir su bulun. Turna ya da tatlı su avlamak için. Emin olun çok güzel balıklar yakalayacaksınız. Bir de doğru tercih çok önemli. Tekrar aynı yere attım bakalım. Bu sefer alacağım mı? Çok güzel vurmuştu ilk başta. Büyük ihtimalle küçüktü. Evet, tekrar vurdu, almadı. Tekrar vurdu, almadı. Oltanın ucunu görüyor musunuz bilmiyorum. Hızlı bir şekilde çekiyorum. Yapraklara takılıyor aşağıda. Şöyle temizliyorum.
Evet arkadaşlar, bir tane attım. Evet arkadaşlar, biraz atış yaptım. Sizlere de onu tamamını göstermek istemedim. Burası çok sığ ve kum dibi. O yüzden biraz daha ileri gidiyorum. Büyük ihtimalle ileride daha derin yerler vardır. Orada denemeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu anda sona kadar geldim. Göstereyim şöyle de size. Burada da ateş yakmışlar. Şöyle arkamda da böyle sonuna kadar geldik. Sol taraftan aşırı yer esiyor. Sağ taraf gördüğünüz gibi durgun, bu tarafa atacağım. Ama maps'imi değiştirip silikon takmak istiyorum. Neden derseniz burası bayağı derin. Ona göre atışlar yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda bu silikonu taktım. Bunu atacaktım ama yağmur başladı. İlk geldiğim yere gitmek istiyorum. Orada hiç yoktan baraka gibi bir yer vardı. Onun altında biraz durup orada denemek istiyorum. Şansımıza burası gerçekten tam bitiş noktası olduğu için çok fazla esiyor. Tekrar orada atışlarımı yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi yağmur yağmaya başladı. Ben de bu barakanın altına girdim. Aslında normalde çok güzel balık yapması lazım. Balık yapacağı zamanı da bulamadık çünkü birden yağmur çökmeye başladı. Ben de ilk geldiğim yerde barakanın altında duruyorum şu an. Şöyle göstereyim. Aslında yağmurun yağması hiç iyi değil. Zaten buraya çok zor geldim. Bir de geri dönüşü var. Yollar büyük ihtimalle çok çamurlu olacak. Biraz burada durmak istiyorum. Sesi duyabiliyorsanız gerçekten aşırı yağmur yağmaya başladı. Sizlere de şöyle göstereyim. Zaten bu barakanın altındayım. Bu beni koruyor şimdilik. Bir de geri dönüşü var. Evet, yağmur biraz durdu. Ben de tekrar geri dönmek istiyorum. Şu şekilde tekrar başlamadan. Gördüğünüz gibi dalga da başladı. Amacım sizlere balık tutup balık göstermekti arkadaşlar. Ama bugün daha bir farklı bir yer oldu. Etrafı görmüş olduk. Ben de uzun zamandır buraya gelmiyordum. Bir de ilk girişte atmak istiyorum. Burada fazla balık olmuyor çünkü gördüğünüz gibi hem yapraklarla dolu hem de derin değil. Sahil, kum dibi. O yüzden biraz da ilk geldiğim yere atmak istiyorum. İnşallah orası biraz derindir. Geliş kolay oldu. Gidiş daha zor oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oltam takılıyor şu an. Bir de bayağı ıslanmış kayalar. Dikkat etmek istiyorum. Bulduğum açık yerden de atışlar yapacağım gidene kadar. Şu anda ayağım da ıslandı.
Evet, geçtik. Kuma geçmek istiyorum. Geçtim. Evet. Biraz rahatladım. Oltamı da şöyle önde tutuyorum. Bilerek kapatmadım. Arada atışlar yapmak için. Ama birkaç yerde denedim. Orada da çok sığ taşlar var. Şimdi de güneş çıkıyor. Buranın havası böyle işte. Evet, kolay yere geldik. Beklediğimiz gibi bir hava yoktu şu an. Gördüğünüz gibi yağmur başladı. Şimdi durdu, tekrar güneş çıkmaya başladı. Bazı yerlerde attım. Sizlere onu gösteremedim. Neden derseniz bazı yerlerde takıldı. Bir tane iki tane sahtemi kaybettim. Bir de videonun çok uzun olacağını bildiğim için size daha çok etrafı daha çok göstermek istedim. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz, beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. bin aboneye zaten az kaldı arkadaşlar. Eğer belirli bir istediğiniz bir video varsa onu da yorumlara yazabilirsiniz. Çekmeye çalışıyorum imkanım olduğu kadar. Bugün şansımızda balık yoktu ama bakalım bir dahaki sefere inşallah sizlere güzel bir balık videosu izleteceğim. Abone olup takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler.